Mustafa kanalıma giriş yapar mısın arkadaşım?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ablalarımla tanıştırmak istiyorum.
Neyse şey yapayım.
El sallasana kanks. Biz biraz kavga ediyoruz ama sonra iki dakikada.
Evet. Aa, ikiz kardeş. Aa,
Evet arkadaşlar. Onlar maalesef birazcık kavgalılar ama tek de onları ben size baş başa bırakıyorum.
Ya bir bizim eskiden bu arada bu arkadaşla ikiz kardeşler gibi bir şeyimiz vardı. Ama sonra gitti.
bu geri zekalı olduğu için.
Bir, bak bunun senin hangi renkli, yeşil miydi? Sen bunun yeşil, benim pembe bir şeyim vardı. Tamam, böyle durup şey yapıyorduk.
Şöyle.
Çok neyse yu-
İkiz. Hatta tokalaşmamız bile ikiz kardeşler.
<laughs> ya böyle bir şeydi. Neyse tamam.
Oğlum bak senin var ya. Senin var. Kobra pozisyonu. Bekle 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 bekle. Bekle bekle Mustafa bekle.
Onlara kal.
Aa bak öldü işte. Çocuk gitti.
Tamam, bu kadar yeter.